Ah.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Survivor oynayacağız. Şurada Utku var, ona.
Evet arkadaşlar, birinci şahısa gelip geldi.
Sus lan! Şimdi onu aldırmayın siz hiç. Şimdi ondan daha güzel ev yapacağız arkadaşlar. Hemen geçelim.
Yapamıyorum.
Arkadaşlar hemen başlıyoruz odun kırmaya. Arkadaşlar onun sesini bir kısayım ya ben.
Evet arkadaşlar, döndüm.
Hemen kıs ya. Heh.
Hemen ondan güzel ev yapmaya çalışacağım.
Bu şu ağacı benim.
Doğru, şu an senin olsun.
Sen ne ağacı alıyorsun?
Ben diğer ağaçlardan alacağım.
Şu ne lan? Ha, tavuk. Orada beyaz bir şey daha gördüm. Aha koyun. Vallahi koyun buldum. Birazdan madene gireceğim.
Neyse arkadaşlar, bizim umurumuzda değil değil mi?
Hayır değil. Umrumuzda. Allah Allah. Umrumuzda değil mi arkadaş?
Sus be.
Sen sus lan.
Neden susuyorsun?
Ah. En son bunu dediğinde ah demiştim.
Nasıl ah dedim ya?
Hatırlıyorsan. Tabii ki de.
Neden söylüyorsun? Aa, ne bileyim. Gel ödeşeceğiz.
Ondan sonra
Lan.
çekil lan, ben taş kazacağım.
Yürü git.
Ağzını kırdığımının çocuğu. Lan yürü git ya, ölüyoruz. Ver lan eşyalarımı.
Oo, bütün eşyalarını aldım.
Ağzına sıçtımın çocuğu.
<laughs> Geberiyorum.
Aa, böyle olursun işte.
Ya ver eşyalarımı.
Yürü git, sen verdin mi bana?
Tamam, ver eşyalarımı.
Hayır.
Ya ver.
Tamam gel. Az daha dilen vereceğim. Ne vardı sende?
Ver.
Ee, bu varmış. Kaktüs varmış. Ondan sonra mehlan al lan.
Ver ver ver. Ben bu da bu. Bu da benim. Bu da benim.
Vallahi yemedik her şeyini.
Bu da benim. Bu da. Daha vardı bende ya.
Yo bu kadardı.
Balık vardı bir de bende.
Ha meh meh al. Al balık. Al. Şu odunları bana versene la, lazım değilse.
Aa, ben şu madene gidiyorum hadi.
Şu odunları ver bana. Şu odunları odu.
Ya benim kazmam vardı. Kazmam. Kazmamı da vermedi.
Ha dur lan, vermemiş. Şş, bana şey ver.
Ne?
Ee, o elindeki odunu ver.
Tamam.
Ver bakayım. At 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 at. Ne odunu bu?
Zaten canını bitirdim.
Koyu meşe kütüğü. Of, bundan güzel kapı olur. Çekil lan, kömür benim.
La.
Oğlum ne oldu lan ben? Karardı gitti.
Lan.
Geber. Suyun altında gitti geber.
Ya gebermedim ki.
Ben bir taş kazma yapayım da sen orada demir bul kazama. <laughs>
Buldum ki zaten.
Buldun mu?
Buldum ama örümcek var burada.
Aha bul sen. Dur ben az daha taş kazayım da bir demir kazma yapalım.
Örümcek.
Ha, ne demir kazması ya, taş kazma.
Örümcek. Korktun mu? Bak burada örümcek var.
Şimdi birazdan atlarım üstüne, korkuturum seni.
Geber.
Tüm.
Geber. Oo geber.
Tamam Utku kesersin abi. Niye güçlüsün sen?
Oo demir.
Allah Allah. Koyu meşe kütüğünü harcamayalım şimdi. Ondan güzel kapı olur. Ama yetmez ki.
Oo, burada demir.
Şunu bırakalım.
Oo. Burada altın vardır lan.
Buradan bir eşya yapma masası yapalım. Gece oluyor, sıçtık.
Altın vardır lan. Aa! Bütün eşyalar gitti be.
Mal. Benim olur onlar.
Ha, lavda yandı ki. Lavda yandı hepsi.
Ah, salaksın sen lan. Sen o.
Ben hemen bir kendime kılıç yaparım.
Ben hemen bir madene girem de. Valla orada ölmek de yok.
Ben hemen kılıcımı yaparım.
Meşalem de var.
Ben kılıç yaparım hızlıca. Tamam. Savaşırım ben bu akşam.
Vay maden iyiymiş la. Ananı satayım Creeper.
Ya.
Vallahi geliyor. Ananı. Hemen su, suda patladım, bir şey olmuyordu ona. Bize olun bir şey olmuyordu. Creeper. Creeper. Ne yapıyorsun kardeş?
Aa, geliyor her şey.
Da patlayacaktın orada işte. Salak bulamadı beni bil. Gerizekalı. Ya bu harbi mal lan bu Creeper. Ne dedim ben şimdi bunları ya? Neyse alalım. Aa demir buldum, vallahi demir buldum.
Ben demiri çok bulmuştum.
Oh ben bir kazayım şunları da sen gör gününü.
Ben de her şeyi bir öldüreyim de kılıç yaptım ben.
Hemen maden demir işimizi bitirelim arkadaşlar.
Gelin zombiler diye yere lan.
Arkadaşlar kırdık demiri, hemen kömürleri de kıralım. Bitirdik kömürleri. Hemen gidelim aşağılara birazcık. Aha demir. Bitti. Arkadaşlar iskeleton var şurada. Hemen kaçıyorum. Hemen kaçıyorum.
Lan Enderman. Enderman bir şey var.
He, Enderman'i ver bana. Enderman bende. Sen, sen bok alırsın onu. He, sen onu öldür.
Lan.
Aferin sana. Oha demir.
Bir de zombi gibi.
Arkadaşlar hepsini kırdık ama bir tane demir kalmış. Hemen onu aldım.
Neredeydi o?
He sen orada kal. Ben burada gecem burada geçireceğim.
Ya nerede?
Arkadaşlar geberdi Utku. Çok mat. Aa kömürleri de kazdık. Arkadaşlar kömürleri kazdık ama şu iskeleton beni bir rahat vermiyor.
Sesini duydum.
Neyse çıkalım hemen madenden. Bir ev yapalım. Güzel bir tane. Hadi sana iyi gebermeler. Geber. Aha şurada bir kömür daha buldum. Hemen onu kazacağız. Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar kazdım hemen orada kömürleri.
Vurma lan.
Hemen çıkalım. Utku yine mi geberdin lan? E, Enderman kesmemiş seni.
Ay.
Ha? Cadı.
Of ya ananı. Arkadaşlar çıkayım.
Şeyler çıktı. Creeper yemek.
Arkadaşlar Utku cadı buldu, hemen kesti onu. Ama ben bir saat uğraşmayacağım onunla.
Creeper.
Öldün mü? Öldüysen çok rahatlarım.
Ya kovalıyor Creeper beni. Ya bir sabah olsa keşke.
Utku suya girsen bir bok edemez o sana. Aa tavuk.
İyi de beni her türlü kovalıyor.
Vallahi tavuk. Geber. Lan burası senin.
İyi de.
Ana iki tane örümcek var. Anam. E vurmuyor bana. Neyse ben vuruyorum. Oy iki de geliyorlar lan lan lan.
O, o da mı?
Aa kesin lan, geber geber. Aa böyle olursun işte. Üç tane şeyim var lan, ip.
Ne diyorum? Bende de iyileştirme iksiri var.
Kaçıl bak. Kaçıl bakayım, ben bir yay yapacağım.
Ve ışık tozu var lan. Ne diyor?
Ya abim yarım kalbim var, eltme. Eltme ne lan, eltme dedim. Ananı sikem ben senin ya.
Hiçbir eşyanı almadım.
Allah belanı versin.
Hiçbir eşyanı almadım.
Ver şunları bana.
Hiçbir eşyanı almadım.
Yarım kalbim var, hala uğraşıyor ya benimle.
Ama açlığın mı? Açlığın geldi.
Sıçarım açlığına senin.
Senin açlığın gitti ama.
Ver lan baltamı. Şerefsiz.
Başka hiçbir şey almadım.
Cimin oğlu. Buraya bir meşale koyalım. Ver lan taşlarımı.
Ya ben taş mı aldım dedik ya.
Tabii duydum ben.
Nasıl duydun? Bak neredesin?
Belanı.
<laughs> Bak bende ne var?
Bok var. Oha bu ne? Zombi versus Arif. Ananı. Aa. Abi ya benim telefon kasıp duruyor. Şş, Utku bana hedeflenmişken sen ona vursana.
Ya sen bana vurdun.
Ya zombi vurdu oğlum içine. Siktir ya.
Bak zombi bana vuruyor ya. Ya abi sen bana vurdun.
Ya önüme geçip durma o zaman. Oy oğlum nerede lan bu? Ya ver ya ben öldüm.
Beni vurdu. Beni vurdu.
Neyse siktir et. Ne dedim çürük eti, ben çürük müyüm ben? Allah Allah. Ha neyse tezgah yapacağım.
Abi tam daha cadı buldum.
Boş ver.
Nereye gitti o?
Olta yapalım lan, olta daha iyi olur aslında.
Ah!
Hadi Utku iyi gebermeler.
Geber ağzına sıçtı bunu.
İyi gebermeler Utku sana. Ben balık tutacağım. Hadi ver oğlum.
Lan! Vallahi geberdim. Yarım kalp! Yarım kalp öldüm. Aa!
Arkadaşlar bir tane balık tuttuk. Çok güzel. Hemen yiyelim.
O zaman sıçtık sonra.
Şaka yaptım, yemeyeceğim ya.
<laughs> İkisi kavga ediyordu.
Utku kime sıkıyor? Lan vur şuna. Utku canı çok az. Vallahi kesti. Kemiği versene, köpek vardı bir yerde.
Kemik çıkmadı ki.
Lan nasıl çıkmadı?
Sende de kemik.
Bende var mı kemik?
Var.
Yürü git. Ha vallahi var. Bir tane köpek bulduydum, hemen onu evcilleştireceğim arkadaşlar.
Benim olacak.
Ay. Arkadaşlar çok pis durumdayım şu anda. Bir köpek için ne durumlara katlattık. Ay kaç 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 kaç.
Evet bana dalıyor.
Acıkmışız lan, hemen şunu yiyelim. Tamam nah keser. Neyse ben gündüz oluyor zaten, bunlar yanarak ölsün.
Bana vurmuyor ki. Aa vurdu lan.
Şuraya bir sandık koyalım hemen.
Lan.
Ee, tüyleri falan filan koy.
Gel. Lan.
Aa benim fırın yapmam lazım lan. Hemen taş kazıp geliyorum arkadaşlar.
Ağzına sıçtı. Düşecek kesin.
Arkadaşlar hemen şey yaptım. Enderman'i bir keselim lan. Nereye gitti o? Nereye gitti? Nereye gitti?
Aa boğulmuşa dönüştüler.
Nereye gittin bok?
Lan.
Lan.
Boğulmuşa dönüştü bunlar.
Neyse durduralım.
Nereye git.
Arkadaşlar Enderman kaçtı gitti herhalde.
İkisi de bak dönüştü.
Hemen fırını şuraya koyuyorum.
Ah.
Ve kömürler ve demirler pişin arkadaşlar.
İyileşme.
Pişince geliyor. Arkadaşlar şunları pişmesini beklerken koyun gördüm, hemen kesiyorum.
Lan. Kırmış tabii. Lan.
Hatta öldürmeyelim lan, ben bunun şeyini e, yününü kırkarım. Güzel bir koyun bu. Tamamdır. Hemen pişmesini hala bekliyorum. Arkadaşlar pişiyor, az kaldı. Az kaldı. Az kaldı. Ha tamam. Hemen makas yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar makas yaptık. Hemen gidip şu koyunu kırpmak istiyorum. Ama açlıktan öleceğiz lan. Utku şunu bir çok kolay yap lan.
Çok kolay zaten.
Gebereceğim zaten. Bok çok kolay. Kolay değil. Acım ben.
Geber, geber ben senin bir eşyanı almayayım. Hiçbir eşyanı almayayım.
Bu koyun nereye gitmiş?
Aşk.
Bu koyun olası it. Nereye gitti bu koyun olası it? Onu arıyorum da ben. Görürsen cevap ver. Ya da neyse ya.
Ben görmedim valla.
Koyun olası iti boş ver. Şimdi ev yapacağız. Yapraklarla dekore edelim bunu. Ben şöyle yaprak kıralım biraz.
Aa yanlış yaptım.
Oğlum ağacın yaprağı kalmadı be.
Yaptık.
<laughs> Arkadaşlar normal bir ağaç. <laughs> Dur şunu da kır da. Oğlum her yeri yaprakmış bu ağacın da. Neyse. Bu burada dursa mı ki? Ya da kıralım. Ya da dursun lan hadi. Ellemiyor. Lan abim açlıktan ölüyorum, geberiyorum, bitiyorum. Hadi artık.
Çok kolay yaptım.
Neyse, evet. Arkadaşlar ben biraz odun kazıp geleyim. Arkadaşlar odun kazıyordum. Gri bir koyun gördüm.
Evet arkadaşlar çok kolay yaptım.
Aa! Nasıl lan?
Lan koyunu kırptım ben bunu. Nasıl oluyor bu? Neyse siktir et. Devam edelim ben. Ha, odunum kazdım. Evet arkadaşlar. Çok fazla odun kazdım. Yani burada meş odunu, hatta huş odunu hiç kalmadı.
Evet arkadaşlar çok fazla bir şekilde açtım, kazdım.
Yani o derece kırdık. Ya bu oyun yün atıyor ama soyulmuyor hiç. Ya öyle bir şey mi yani?
Ee, şimdi ben nereye?
Arkadaşlar bu arada çok fazla odun biriktirdim ya. Öküz gibi yani camış. Yani görseniz hayvan dersiniz yani bana.
Ben de
O derece topladım arkadaşlar. Hemen bir düz alan bulup geliyorum.
ben de arkadaşlar
Arkadaşlar çok güzel bir yer buldum. Hemen burada ev yapıyorum. Ee, hadi bakalım. Lan.
nereye yapsak ki?
Şuraları bir kıralım ya. Evet arkadaşlar hemen topladım geldim odunları. Ha, bu arada kalas da yaptım ben. Kalas iyi olur. beş, altı, yedi. Aa köpek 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 köpek. Vallahi köpek buldum. Gel oğlum buraya. Gel oğlum buraya, sen benim köpeğimsin artık. Utku bana çatarsa gebert onu, tamam mı?
Ben de seni köpeğim olarak
Aa doymadı. Doymadı. Nasıl?
da sana kapak olsun.
Arkadaşlar niye doymaz? Nasıl doymaz? Ne kadar aç köpek bu ya. Aç köpek. Camış abi şunu ya niye koy? Evet arkadaşlar hemen koyduk.
Oo, on altı dört lan.
Yani şuraya da koyalım. Çimleri kıralım hemen.
Ev yaptı.
Evet arkadaşlar hemen kırdık. Buraları da huş odunuyla dolduralım. Arkadaşlar doldu. Şuraya bir kaç sıra çekelim? beş sıra çekelim. Evet arkadaşlar beşlik doldurduk. Yani bir, iki, üç, dört, beş. <coughs> Özür dilerim. Hemen bir, iki, üç, dört, beş. Şuraları da doldurayım ya.
Ya.
Evet arkadaşlar doldurduk da bu ne ya? Hemen git. Evet arkadaşlar kırdım orayı. Şöyle bir şey yapalım. Şurası kapı olacak. Ee, şuraları dolduralım. Ha, üstünü ne yapacağız lan bu arada? Şuraya da koyduk mu tamamdır. Evet arkadaşlar evi eşyayla doldurdum hemencecik.
Evet arkadaşlar bildim.
Sen sus.
Ne yapıyorsun?
Ana ben yatak yaptım bu arada.
Ben yapmadım.
Hemen şu kapıyı dolduralım. Arkadaşlar kapıları da koyduk üstüne. Kapattık mıydı tamamdır bu ev. Evet arkadaşlar çatıyı bitirdim. Bu arada çatıyı bitiresiye de gündüz oldu. Hemen şuraya bir şey koyalım. Arkadaşlar her şeyi bitirdik. Şimdi evi süsleyelim. Ne bu arada şunu yaptım. Oradan duman çıkıyor artık. Eve giriş çıkışlar otla falan olacak. Şöyle koyalım. Evet arkadaşlar burayı şöyle süsledim çünkü giriş yani adam akıllı olmuyor. Neyse şurayı bir kırayım ya ben. Ha, şöyle kıralım. Hemen kırıp geliyorum. Arkadaşlar kırdım hemencecik. Yani boş boş duruyor yani. Ev güzel olmadı bu arada. Ben de beğenmedim. Şuralara ot koyarsak belki güzel olur. Arka tarafa gidelim.
Abi sen bu oyunun sesini kıssana Utku.
Uğraştım ben sesimde.
Salak. Arkadaşlar şuraya da yapalım hemencik.
Aa koyun. Keselim hemen.
Ve evimiz hazır. Hemen gidelim. Evet arkadaşlar, evin hemen dıştan görünüşüne bakalım. Şöyle, sen ne evi yaptın lan bu arada?
Sence?
Şuradan dumanlar geliyor bu arada. Hemen üst yere atlayabilir miyiz ya? Bacadan gireceğiz. Ya deli, evi büyük yapmış lan. Arkadaşlar şuraya atlayamam ben. Çünkü yanarız orada. Evet. Topraklar çok kötü görüntü yapıyor. Hemen kırdım. Tamamdır ev.
Ya zıplayamadım.
Zıplıyor ama. Evim bitti mi lan?
Hayır. Daha cam koyacağım.
Ya bak önceki videoda da yaptım bunu, sinirim bozdum. Hemen Utku'yu bekleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar Utku'yu beklerken ağaç kırıyordum ve bunu gördüm. Hemen atla. Koyuncuk. Hı, ah. Ya. <laughs> Gel bakalım buraya koyun. Boya. <laughs> Pembe koyunum oldu. Hemen kırk. Bu güzel koyunu, bu güzel koyunu. Koyunu, güzel koyunu.
On iki tane gidiyor.
Nun, nun, nun. Ay vurdum lan yanlışlıkla.
Oh inşallah geberir o.
Oha evine bak lan, evi güzel olmuş ha. Hemen evine bak.
Ama dur ben şey.
Evet arkadaşlar ne yapıyor lan bu? Ha bitirdim mi evini?
Ee, cam koyacağım.
Ha, camı nereden bulacaksın sen?
Ya yaparım işte.
Aman.
Kum kazıp. Ama onlar diğer videoda yapacağım.
Yapma gari. Tamam.
Lan ne yapıyorsun aşağıda?
İyi, sana bakıyorum.
Öyle söyle.
Evet.
Öyle söyle.
Ne yapacağım başka ya? Yani seni oradan bir vurayım da aşağı mı düşeceksin yani?
Ne yapıyorsun? Evet.
Ha iyi yapayım gel.
Geri. Hey! Lan!
Ha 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 ha.
Sen T N T'yi nasıl yaptın?
Evi bitti. Ah, T N T yaratıcıdan almıştım. <laughs> Ben kazandım.
Herkes duydu ya.
<laughs> Ne?
Videodu kayıttayız ya. Bütün video boşa gitti işte ya.
Sus.
Bütün video boşa gitti.
Arkadaşlar evini patlattık. <laughs>
Ya.
Arkadaşlar evini patlattık çocuğun. Akşam oldu bu arada. Hemen evini yapacağız ya. Of abi ya. Hemen ben yapıp geliyorum arkadaşlar. Sen az önce koyunumu mu öldürüyordun?
Evet.
Neyse gebert. Arkadaşlar. Abi bir saattir uğraşıyorum ama evi bitirdim sonunda ya. Gittim kum kazdım, cam yaptım ya. Cam da istedi ya. Hem bu arada cam bulmuşken kendi evime de cam yaptım. Çok güzel oldu.
Arkadaşlar ve evi tamir etti abim.
Daha iyisini yaptık gitti. Yine biz yerine arkadaşlar. Bu ev yapma yarışında Utku benden iyi. Bakalım Utku'yu geçebilecek var mı? Ee, ben yani gittim Utku'nunkini beğendim. Farkındaysanız. <clears throat> Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hatta durun arkadaşlar, bekleyin. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bugünkü videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay.